Merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Ee, size birkaç tane sorum olacaktı Kemal Bey. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, öyleyse başlıyorum sorulara.
Tabii, başlayalım.
Tamamdır. Mezun olduğunuzda alana başlarken nasıl bir kariyer hedefliyordunuz öncelikle?
Yani aslında hepinizin şu an son sınıf mısınız şu anda siz? Tamam, şu anda kafanızda yaşadığınız bütün o soru işaretlerinin hepsini biz de yaşıyorduk. Bundan tam yedi yıl önceydi biz bu şeyleri yaşarken. İşte ne yapacağımıza karar veremiyorduk ama hayallerimiz vardı. Bir bu hayallerin peşinden gitmeyi denedik biz ve başarılı da olduk aslında.
Çok güzel. İkinci soruma geçiyorum öyleyse.
Tabii.
Üniversite hayatınızda en çok hangi ders ve, de, ve deneyim sizin için önemliydi? Neden?
Ya spesifik bir ders yok. Hani şu ders bizim için çok önemliydi, işte bunu unutamıyoruz diye bir ders yok ama daha çok uygulamalı dersleri daha çok seviyorduk teoriye göre. Eee, daha eğlenceli geliyordu bize sizin yaşınızdayken ama yaş ilerleyince o teorideki derslerin de ne kadar önemli olduğunu hem sektöre atılınca hem de hayat devam edince daha iyi anlamaya başladık.
Üçüncü soruma geçiyorum o zaman.
Tabii geçelim.
Mezun olduğunuzda iş arama süreciniz nasıl geçti ve şu anda nerede çalışıyorsunuz?
Şöyle, iş arama sürecim olmadı. Eee, mezun olduktan sonra zaten sizin, eee, yaşlarınızda yedi yıl, sekiz yıl önce bir, eee, üniversiteden bir arkadaş grubumuz vardı. Onlarla beraber biz bir iş, bir iş kurduk. Şu anda yedi yıldır da devam ediyoruz. Herhangi bir iş aramadık.
Çok güzel, süper. O zaman dördüncü soruma geçiyorum.
Geçelim.
İş hayatınızda deneyimlediğiniz en önemli öğüt nedir?
Yani bir sürü öğüt vardı ama hepsinin sonucu çalışmaya çıkıyordu. Mesai kavramı olmaksızın eğer bir şeyleri başarmak istiyorsak deli gibi çalışmak gerekiyordu. yedi yıldır sektördeyiz ve hala da çalışıyoruz. En önemli şey bizim için şu aslında, çalışıyor gibi hissetmemekti. E, şu anda da öyle. yedi yıldır hiçbir zaman çalışıyor gibi hissetmedim. Çünkü sevdiğim işi severek yapıyordum.
Tabii.
Yapmaya da devam ediyorum yani.
Çok güzel. Son sorum da şu şekilde olacak. İş hayatı olarak bize verebileceğiniz bir tavsiye var mıdır?
Yani şöyle, aslında son şeylerinize, zamanlarınız, e, aslında en güzel zamanlarınız ama kafanızın en çok karışık olduğu zamanlar da bu zamanlar. Bunun da farkındayız. Bir yandan işte sektöre mi atılsak, bir yandan akademik kariyer mi yapsak, işte erkekler genelde ağırlıklı ya da gidip kısa yoldan polis olsak mı gibi, e, konular kafalar üzeri, yani so-, kafanızda bu soru işaretleri çok fazla vardır. Burada sizin hayattan ne beklentiniz var ve neleri başarmak istiyorsunuz? Standart bir memur maaşı sizi tatmin eder mi bir hayat boyunca? Ya da girip bir yerde, e, medya çalışanı olmak çok zor bu arada. Yani bir nevi aslında beyaz yakalı köle olmak gibi bir durum var burada. E, ya da bu şekilde bir hayat mı yaşamak istiyorsunuz?
Starbucks'tan kahvemizi alalım da ama köle gibi çalışalım gibi bir hayat mı sizi mutlu edecek? Ya da e, dijitalin şu anda size e, verdiği imkanlar doğrultusunda sabredip, belki yıllarca sabredip e, bir yerlere gelmek mi istiyorsunuz? Bu sorunun cevapları sizin için çok önemli. Bunun altını doldurursanız zaten başarılı olabiliyorsunuz. Yani onun dışında e, günden güne kariyer hedefleriniz değişebilir. Yani bir sabah uyandığınız zaman akademik kariyer yapmak istiyor olabilirsiniz. Ya da bir sonraki sabah aman işte hala ders mi çalışacağım ya da bir araştırma yapacağım, okula mı gidip geleceğim deyip kısa yoldan işte polis olmayı tercih edebilirsiniz. Bu da size mantıklı gelebilir ama dediğim gibi bu e, istekler ve tercihler e, günden güne değişir. Ve e, sadece size verebileceğim en büyük tavsiye şu olur benim: ileride keşke dememek. Biz ekip arkadaşlarımızla, yine üniversitedeki arkadaşlarımla yedi yıl önce bu yolculuğa çıkarken sadece şunu demiştik kendimize: keşke demeyelim ya. Yapalım olmasın ama keşke yapsaydık demeyelim diye biz bu yolculuğa çıktık. Yani şu anda yedi yıl geçti. yedi yılın sonunda şunu söylüyorum. Ya iyi ki de denemişiz. İyi ki de keşke dememek için bu yolu yolculuğa çıkmışız. Avantajlarınız bizden şu: dijital çok daha gelişti. Ee, yapmak istediğiniz şeyleri çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz artık. Bizim zamanımızda bu kadar e, şey değildi. Yani imkanlar bu denli vardı ama yeni yeni gelişiyordu bir şeyler. Neyin ne olacağı tam olarak bilinmiyordu. Ama biz bu gelişimin farkındaydık ve bu etkenleri takip ediyorduk. Bu takip aslında bizi bu başarıya götürdü diyebilirim. Ee, yani biz sizin zamanınızdayken yüz kırk Journal sadece bir Twitter hesabıydı. Ee, YouTube Türkiye yeni kurulmuştu. Yani bu imkanlar doğrultusunda geleceği görmeyi tercih ediyorduk biz. Ve elimizden gelen bütün şeyleri, düşünceleri, imkanları, azmi gerçekleştirerek, yani üniversiteden sonra da hiç beklemeden yani bir an önce yapalım, olmuyorsa olmasın, herkes ondan sonra kendi yoluna baksın diye bir yolculuğa başladık. Ve yani şöyle iki yıl boyunca sadece sekiz saat değil, belki günde yirmi saat bile çalıştığımız zamanlar oldu. Ve bir kuruş almadan biz bunları yaptık. Şu anda e, tahmin ediyorum sizin o bulunduğunuz noktalardan biz de geçtik. Sokak röportajları, yerel basında çalışmalar, editörlükler, işte koşuşturma içerisinde biz de bulunduk. Ve aslında en büyük tecrübelerimizden bir tanesi bizim buydu. Biz e, sadece okula gidip gelen bir e, öğrenci olmadık. Bunu da hocalarımız çok iyi bilir. E, sürekli hep bir şeyleri takip eden, bir şeylerde yırtınan bir şeyler, yani biraz iletişimci olmak için yırtık olmak gerekiyor ne yazık ki. Ama medyanın da aynı zamanda bu yırtıklığı e, suistimal eden de bir yapısı var. Çünkü bir emek sömürüsü kesinlikle oluyor. Yani en azından şu anda belki biz kendi işimizi yaptığımız için, kendi işimizin patronu olduğumuz için biz bu sömürüye maruz kalmıyoruz ama e, şu anda işte gazeteci olarak e, ulusal basında çalışan arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyor ve onlarla sohbet ettiğimiz zaman bu emek sömürüsünü çok güzel bir şekilde görebiliyoruz.
Medya çalışanı olmak sadece şey değil, e, tutup da gazeteci olmak değil. Bunu bir kere e, şey yapmayın, kafanızda bu şekilde kurgulamayın. Medyanın her alanında hemen hemen çalışabiliyorsunuz. Bunun farkında olun her zaman, size bunu söyleyeyim. Ve sadece gazeteci olacağım, sokak röportajları yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım ya da güzel haberler yazacağım, işte gündem oluşturacağım, kamuoyu oluşturacağım. Bununla ilgili idealler kendinize koymayın. Yani medya çalışanı olmak sadece, yani şu anda gazetecilik öğrencisiniz ama kendinizi bu anlamda sınırlamayın. Çünkü gazeteciliğin size öğrettiği şeylerle çok farklı noktalarda da başarılı olabiliyorsunuz iletişimde. Bunun farkında olun sadece.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim.
Kendinize
Rica ederim. Görüşmek üzere. Bütün hocalarıma selamlar.
söylerim.